Fiyatlarda hemen indirim bekleniyor. Ticaret Bakanı Mehmet Muş, döviz kurundaki düşüşe bağlı olarak gıda fiyatlarında da gevşeme beklediklerini söyledi. tesk Genel Başkanı Bendevi Palandöken de gıda ve akaryakıt gibi birçok alanda dövizi bahane ederek jet hızıyla zam yapanların aynı hızla indirim yapmalarını istedi. İşte tam bu noktada döviz artarken günü gününe fiyatları artıranların fırsatçılık yaptığını söylemek yerinde olacaktır. Bu e, etik bir durum değil. Ancak döviz düştüğünde fiyatların aynı derecede, aynı hızla düşmesini e, göremiyoruz. İşte pazartesi akşamdı Cumhurbaşkanı Erdoğan konuştu ve e, yeni programı açıkladığında dövizde gerçekten büyük bir düşüş görüldü. Ne oldu? Salı günü on bir on seviyesine kadar geriledi dolar. on sekizin üzerine çıkmıştı ve on üçler seviyesinde dengelendi. Peki o gün fiyatlarda bir düşüş oldu mu? Hayır. E, döviz artarken fiyatları yükseltiyorsunuz. Hemen anı anına benzine, motorine, L P G'ye zam geliyor. Market fiyatları hemen artıyor. Bilgisayar fiyatları artıyor. Cep telefonu fiyatları artıyor. Kıyafet fiyatları artıyor. Ama neden inerken bunu göremiyoruz? Tam bu noktada eğer fiyatlar düşmezse Ticaret Bakanlığı'nın ee, bir denetim yapması gerekiyor. Çünkü vatandaş bu konuda bir şey yapamayacak. Vatandaş almak durumunda. Her ne kadar itiraz etse de firmalar öyle çok da istekli değil fiyatları düşürmek noktasında. Çünkü kar etmek varken ya da yüksek kar etmek varken neden kar marjlarını azaltsınlar? Azaltmaları gerekiyor ahlaki olarak ama e, biz bu konuda çok da iyi değiliz. Yani böyle aldığımız ürünü belli bir kar marjı koyarak satma noktasında çok yüksek fiyatlara satıyoruz ki bir an önce parayı bulalım, bir an önce çok yüksek karlar elde edelim. Düşünmeyelim vatandaşı, düşünmeyelim tüketiciyi.